Bazı araştırmacılar diyor ki evlilik ben olabilmek. Kişinin orada oğlunuzun canını kurtarmak istiyorsunuz ama kendi canınızdan olacaksınız. Bizden olumlu olumsuz her şeyi öğrenerek hayata devam ediyor. Zaman zaman sorularınızı cevaplayacağım fırsatlar nispetinde ama benim de sizlere sorularım olacak değerli kardeşlerim.
Çünkü şuna inanıyorum ki eğer aile mutluysa, aile sağlıklı ise, bu hem bedenen hem ruhen sağlıklı ise biz o kadar sağlıklı bir toplumda yaşıyoruz demektir. Aile bireylerinin birbirleriyle olan diyalogları, iletişimleri topluma da aynı ile aksedecektir. Bugün buradaki topluluk, katılım çok kayda değer, takdire şayandı. Elbette ki kritik bir bölge. Büyük şehirlerdeki vatandaşlarımız kadar bu tarz hizmetleri çok kolay alabilme imkanına bugüne kadar sahip değildi. Burada yaşanan bir takım ülke olarak yaşadığımız sıkıntılardan dolayı bunlar da zaman içerisinde ailemize de çok olumsuz yansımıştır. Gençlerimizi bu anlamda çok daha farklı yönlere kanalize etmiştir. Toplum olarak bu bölgede aile içi iletişimi kuvvetlendirmek, daha bilinçli, daha eğitimli bir toplum haline gelebilmek adına bu tarz bir projeyi yürüttüğümüz için ben mutluyum. Çünkü ancak aile güçlü olursa sağlıklı bir toplumda yaşama imkanımız ve toplumdan, gelecekten hak sahibi olabileceğimiz inancını taşıyorum. Şimdi tabii bizim bu tarz bir eğitim sürecini başlatmış olmamızın temelinde İslami bir hayat tarzını da yansıtmak ihtiyacını hissediyorum. Çünkü köküyle, özüyle barışık bir toplum sorunların üstesinden çok daha rahat gelecektir. Vatanını çok daha sahiplenecek, vatan sevgisini çok daha içten hissedecektir. O nedenle bu eğitimin, aile denen okulda eğitimin önemini kavratmaya da çalışıyoruz. Çünkü aile dediğimizde bir hayat okulundan da bahsediyoruz. Orada çok şey öğreniyoruz, çok şey öğretiyoruz. Bilimsel birçok araştırma baktığımızda aslında bizim kökümüzde bin dört yüz yıl önce bize zaten nakledilmiş bulunmakta. Bu nedenle dini bir eğitimin, İslami bir yaşamın da ailedeki birçok sorunu çözüm için önemli olduğunu düşünüyorum.